Şey yapamadık. Güzel manzarayı çekelim yani. Videosunu çekelim bari.
Şey, şey.
Benim sayfam var. Oraya paylaşıyorum internette. Sen gerçi bakmıyorsundur internete.
Yok, ben internet kullanmıyorum usta. Onlarla uğraşmıyorum.
Mürefte'ye de pek geldiğimiz yok yani. Arada sırada öyle iş çıkarsa geliyoruz.
Efendim?
Mürefte diyorum sık falan gelmiyoruz.
Ha.
Öyle iş çıkarsa arada sırada geliyoruz.
Tabii tabii. Eskiden. Bu benim yukarıdaki evin dolaplarını da Sezgin yaptı.
Evet.
Oraya.
Oranın manzarası daha farklı, daha güzel.
O bir arkadaş vardı bu tarafta. Onunkini yaptı. Baş, ha, öldü ha, Muammer Bey.
Ölmüş galiba onun diyordu.
Beraber yaptırdık ondan zaten. Ondan sonra bizim benim tanıdığım bir arkadaş daha var. Onun kızı şey yaptırdı. Mutfağını yaptırdı. Yani üç, yani üç dört tane orada yapıldı. Benim bu şeydeki Şarköy'deki evin dolap şey yatak odasını yaptı.
Evet.
Ayakkabılık yaptı. İçeri böyle bir tane dolap yaptı yine.
Bayağı bir bayağı bir dolap yapmış yani.
Ha.
Sen kazanları hep Sezgin'e vermişsin ya. <laughs>
Ha. Hadi.
Mürefte Şarköy'den daha sakin.
Ha. Şimdi benim evin olduğu yer daha rahat değil mi?
Rahat. Senin evin olduğu yer e, manzara olarak çok güzel. Yazın benim biraderim var Almanya'da.
Tabii.
O geldiği zaman denize or Şarköy'de girmez.
Ha.
Atlar arabayla gelir o.
Yok, Şarköy'de benim çocuklar da girmeyi istemiyor.
Girmiyor. Geliyor senin bu evin ön tarafında marina var ya.
Ha.
Onun içine denize girmeye geliyor.
Tabii.
Orası yüzme havuzu gibi.
Şimdi burada ne kadar rüzgar olursa olsun,
Marinanın içi yüzme havuzu gibi her zaman.
yok marinanın iç, iç, içine geç, bunun dış taraflar var ya.
Evet.
Mesela lodos eserse öbür tarafı geçiyorsun.
Evet.
Limanın öbür tarafına. Bu yan, o yandan rüzgar eserse bu tarafta da şey, hiçbir rüzgardan etkilenmiyor.
Ya hiçbir zaman dalgada şey yapmıyorsun.
İki, hani iki tarafı da bize şey uygun.
Anladım. Güzel yani, sakin.
Ha tabii. Bir de o, bir de, bir de orada üç ev var, var, başka yok.
Kafayı dinlemek isteyenler için.
Nerede?
O çok yoğunluk yok. Bir tek orada araç trafiği olur yazın biraz.
Ha.
İşte Uçmakdere'ye, Gaziköy'e, Koçköy'e gitmek için araçlar.
O taraf, o tarafı bizi ilgilendirmez. Bizi. Ben şimdi öyle...
Yok, sizin evin oradan biraz araç trafiği olur yani.
Efendim? O tabii.
Sizin evin oradan biraz araç trafiği olur yazın.
Ha, olur. Ha. E o zaman ben o, araba, arabaya çıkmayacağım ki. Bisiklet var benim evde burada.
Aa, ben de Şarköy'de her tarafı bisiklete geziyorum ya.
Şarköy'de. O, şimdi o bisikleti buraya getireceğim. Burada Mürefte'ye gidip gelmek için.
O senin için daha iyi olur.
Ha. Burada kullanmıyorum şeye.
Ben Şarköy'ün her tarafını bisikletle geziyorum.
Ben belki şey, yürümek istiyorum bazen. Ha.
Yürümek iyidir ya spor açısından.
Ha. Yolları yapmışlar.
Yollar, yollar evet. Çok berbat.
Tabii ha.
Yağ gibi olması lazım aslında buranın yolları ama.
Ha, yukarıdan hep şey geliyor. Çamur akıyordu. Bazı burada çevirme yapıyorlar. Jandarma.
Arada sırada oluyor.
Ha, arada sırada oluyor. Bir erin icaren orada oluyor bazı. Burası köy, köy geçiyor ya.
Evet.
Bunu devamlı elli surat. Bunlar ne oldu?
Onlar kalabilir burada ya. Onun babası, arkadaşımın babası burada zeytin falan eliyor da. O burada kalabilir.
Kim?
Bizim usta var ya.
Ha? Sezgin.
Yok, bizim usta.
Ha ha.
O buradan ee, aşağı Kalamış'tan babası zeytin topluyor. Akşam da eliyorlar burada.
Ha.
Belki o elinmek için kalmış olabilir burada.
Yok.
Sezgin kendisi devam eder dükkanı.
Tabii.
Şimdi zeytin sezonu başladı.
Tabii başladı.
Zeytin olan zeytinlerini topluyor, eliyor.
Tabii. Canım o.
Yağ çıkartan yağ çıkartıyor.
Yağ çıkartacak. Zaten dip zeytinler topladılar, onları sıkıyorlar zaten şimdi.
Evet. Bu sene yalnız çok fazla yo- şey yokmuş, zeytin yokmuş.
Ya, yağ yok.
Zeytin fiyatları da yağ fiyatları da yüksek olur bu sene.
Tabii yükselecek. otuza bulur. yirmi beş veriyorlar burada.
Evet, yirmi beşe verelim ama otuzu bulur evet.
Sen otuza bulur.
Buranın zeytinyağı da çok lezzetli ya. Güzel yani.
Abi bizim oraya duyup tutmuyor.
He?
Bizim oraya tutmaz.
Aydın ama.
Aydın'ı.
Sizin orada da zeytinyağı oluyor mu?
O olur mu ya? Aydın, Aydın demek zeytin demek ya. Ne diyor?
Ama yeşil zeytin galiba daha çok sizin orada.
Hayır. Yağ olaraktan güzel. Türkiye'de en iyi aşağı yukarı yağ bizde, bizde olur abi. Bizden sonra Ayvalık. Ayvalık'tan sonra gelir burası.
<laughs> Sen bize üçüncülü attın ya.
Zeytin, en iyi zeytin. Bak, yo bir dakika, en iyi zeytin Gemlik. Yemeği için.
Ama Gemlik tipi o bir ma- marka oldu.
Bak. Ha, ha marka tamam mı? En iyi yemek zeytin Gemlik'te. Oranın şeysi o şekilde. Eğer yağ olursa bizim oranın asidi düşük çıkar. Havasından mı ne, ne derse ondan sonra. Ancak burası ondan sonra gelir.
Asit oranı burası yüksek yüksek değilmiş yalnız. Şarköy'ün düşükmüş.
sıfır beş sıfır beş en iyisi zaten normal yiyecek o. Bir de buranın halkı çoğu bilmiyor. Zeytin, zeytinyağı satacak. Koyuyor tezgahın üzerine, güneşin altında o zeytinyağı yenmez ki.
Yani.
Öyle ya. Yağı içeriye bir oda, odaya koyacaksın ki güneş görmeyecek şey, sıcak şey olmayacak. En iyi yağı deneme, denemek hemen buzdolabına koy, iki dakikada donması lazım.
Değil mi?
Tabii. Ben yağcıyız biz, biz o tarafta Ege'de, Aydın, Nazilli, Datça o taraflar hep zeytin abi.
Sarı Sarıgöl falan var galiba Manisa taraflarında mı orası?
Manisa'da tabii. Manisa'da da var zeytin. Neyse dedim yani. Evet, siz burada zeytin ağacı mı var? Yeni yeni, yeni zeytin işte yeni. Sen İstanbul, bir dakika, bir dakika.
Öyle öyle. Şimdi bizim burada zeytin ağaçları yeni.
Sen gel Aydın'ı gör, beş yüz senelik zeytin ağacını gör.
Tabii canım, ben şimdi mesela Bursa'da e, Sölöz, Sölöz diye bir yer var.
Ha, tabii.
Aşağı Sölöz, yukarı Sölöz diye. Ölçü almaya gittim orada ben bir eve.
Ha.
Adamla konuşuyoruz, diyor ki ben diyor işte yüz ton, yüz elli ton, iki yüz ton senesine göre değişir diyor. Öyle zeytin oluyor diyor. Burada en fazla zeytin çıkartan ne bileyim sekiz ton, on ton, on beş ton, yirmi ton.
Ha.
Böyle çok fazla burada zeytin zeytinyağı çıkartan insan yok yani.
Tabii.
Ama e, Bursa taraflarında Gemlik'te olsun, İznik'te olsun, Selyoz olsun oralara daha fazla zeytin zeytinyağı çıkartılıyor.
Ha. Tabii.
Adamların geçimi sadece o yani.
Bu ağaçlar hepsi genç.
Genç zeytine zaten e, üzüm bağlarını zeytine çevirdiler.
Tabii ha.
Çünkü üzümcülük çok fazla bir şey kazandırmıyordu.
Şu. Tabii.
E, köylü de seçenek olarak
Ben, ben yirmi senedir buradayım. Ben yirmi senedir Mürefte'deyim ben.
eskiden tütüncülük vardı.
Ha tütün. O da o da zaten bak.
Üzüm vardı. Üzümler dediğin gibi eskiden çok fazla.
Abi bu bu memleketi ne batırdı biliyor musun?
Evet.
Bu ellilerde altmışlarda bu İnönü zamanlarda var ya. Hani yasaklar.
Evet.
Şimdi neymiş? Tütün dikiyorsun. E, o zamanlarda bilirsin. Duymuşsundur yani şey yapmasa. E, o tütünden alıp da kıyıp da kendin iç, içersen kaçak. Ulan nesi kaçak? Ben bu tarlada yetiştirdim bunu ya.
Ya bu kendi ekmişsin sen. Neyi kaçak olsun ki?
He? Ne öyle öyleydi. Yalan mıydı? He? Devleti satacaksın, devletten parayla geri alacaksın. Sigara olarak, tütün olarak paketlenmiş.
Evet.
Niye niye vereyim malımı? He? Yani bu, bu kadar cahil, görgüsüz bir millet olmaz abi. He? Ya dünyanın en şerefsiz milleti biziz ya. İnsan bazı utanıyor ya. Ya kendi kendi yap, ürettiğin ma, ma, malı yasak olur mu ya? Ha? Her şey abi. Bir de fırsatçı bir milletiz.
Evet, geçen gün e, bir video izledim. Hocanın bir tanesi çok güzel söylüyor. Kerameti otuz lira olan diyor battaniye diyor. Deprem bölgesinde yüz otuz lira satıyorlarmış. Şu an İzmir'de olan deprem olan yerde yüz otuz liraya.
Ha.
Bu şerefsizlikten başka bir şey değil yani.
Abi işte fırsatçı.
Kerameti otuz lira battaniye. Bunu yüz otuz lira satacaksın, fırsatçılık yapacaksın da başın göğe mi erecek?
Abi işte bir dakika, ceza yok bizde. O, ona bir on beş sene hapislik bilmem ne kadar ceza verdiğin zaman bir, bir dakika caydırıcı ol, olur.
Yok, caydırıcılık yok. Evet.
O şekilde o, oldu mu caydırıcı olur.
Suudi Arabistan'a o dünya kadar hacı gidiyor. Fiyatlar hep aynı. Ulan bize İstanbul'a git, bir şişe su al mesela ufaklardan, petlerden. Aksaray'da bir lira, Eminönü'ne git yüz elli kuruş, Taksim'e çık iki lira.
Evet.
Heh, gel abi, şimdi adam şaşırıyor ya. Ben bu suyu diyor Aksaray'da aldım diyor bir lira diyor. Eminönü'nde aldım bir buçuk lira diyor. Burada aldım iki lira. Heh, gel işin içinden çık ya. Böyle böyle bu kadar adaletsizlik olur mu?
Fırsatçılık, fırsatçılık.
Heh.
Maalesef Şarköy'de de fırsatçılık var. Türkiye'de de var, her yerde var.
Her tarafta var abi. Bir dakika. Kanımızı işlemiş abi. Hani deprem oldu. Çoğu gidiyor, hırsızlığı gidiyor. Bilmem ne gidiyor, fırsatçılığı gidiyor. Hep böyle hani bu kadar adi bir şerefsizlik olmaz ki ya. Millet yardım edeceksin, şey yapacaksın daha düşmüş insana. Biz de nerede?
İstifade etmeye çalışıyor daha çok.
Düş. Ha. Ama yapılacak iş değil. İnsan hani dediği zaman bazı utanıyor. Deprem olmuş, adam çıkmış orada don gömlek kalmış. Tamam mı? Sen onu bir şey ver, vereyim, şey yapayım diye uğraşacaksın.
Ya duyarlı vatandaşlar da çok bak yardım, dünya kadar yardım gönderiyorlar.
Ha.
Ben burada ineyim, sen yoluna devam et, evet.
Burada ineceğim. Tamam, yok ben buraya zaten evi önüme çekeceğim.
He, ben böyle devam ederim, sorun değil.
Burada zaten buraya giremiyoruz pazarda.
Yok yok, pazar var, giremez.
Tabii.
Teşekkür ederim abi, sağ ol.
Oldu bir şey değil, hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Benim kalem arkaya düştü ama yarın gideceğiz, yarın eve götürsün, kalem arkada.
Ne?
So, sorun değil, sorun değil. Hadi hoşça kal. Evet arkadaşlar, Mürefte'den Şarköy'e kadar bir yolculuğumuz oldu. Ee, gelirken boş gelmeyeyim dedim. Gelirken çekeyim en azından Mürefte'yi, aşağı kalmış Eriklice'yi özleyenler, görmek isteyenler görsünler diye çekim yaptım. Şimdi bugün cuma, cuma pazarından geçeceğim dükkana kadar. Yine pazarda biraz çekmiş olalım. Gerçi akşam üzeri artık pazar dağılmak üzere. Zaten çoğu pazarcı tezgahını toplamış.
Bugün cuma pazarı vardı Şarköy'de. İşte saat altı civarı akşam. Artık pazarın sonları. Tezgahlarını toplamaya başlamış artık pazarcılar. Malını satan sattı, satamayan topluyor artık.
Oo Hasan Efendi.
Ne yaparsınız be?
İyi.
Kanal elli dokuz, evet.
Neredeydin?
Mürefte'den geldik.
Ha, yoktunuz. İki tane cevap alayım dedim.
Mont, monta, montajladık bu abi. Daha yeni geliyoruz. Dükkanda değildik bugün. Görüşürüz hadi, hoşça kalın.
Canlı yayın yap.
Canlı yayın yok. <laughs> İnternet yok, internet. Şarkıdan herkese arkadaşlar sevgiler, saygılar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.